Bugün Büyükçekmece merkezde yine önemli bir alanda yıkım yapıyoruz. Çok eskiden denizden alınan kumla yapılmış bir siteyi yıkıyoruz. Bu tip denizden alınan kumla e, o günkü şartlarda bundan otuz kırk sene önce yapılan bu binaların e, iskanlı da olsa, ruhsatlı da olsa, tamamı iskanlı ve ruhsatlı, beş buçuk ve üzerindeki bir depremde ayakta durması mümkün değildir. Büyükçekmece'de koronavirüsüyle mücadelemiz devam ederken ulusal anlamda, dünya bazında aynı zamanda Büyükçekmece'de durmadan aralıksız her hafta üç beş blok yıkarak e, son yıkılması gereken binaları yıkıp şehrimizi emniyete almak istiyoruz. Eğer biz kentlerimizdeki, şehirlerimizdeki yıkılabilecek durumda olduğunu bildiğimiz binaları kentsel dönüşüme tabi tutup yıkıp yenilemezsek çok büyük canlar, can kayıpları olacak, çok büyük maddi kayıplar olacak. İstanbul'un tamamının depreme hazırlanması için Ankara, İstanbul, yerel yönetimler, merkezi yönetim el ele vererek devam ettirmek lazım. İstanbul'u depreme hazırlamazsak koronavirüsünden aldığı canın binler, onlarca, yüzlerce kat fazlasını e, alacaktır. Biz bağımsız olarak bugüne kadar Büyükçekmece'nin yüzde yetmiş beşini depreme hazır hale getirdik. yüzde yirmi beş otuzluk bir bölüm kaldı önümüzde. Onu da inşallah bu beş yıl içerisinde çözeceğiz. Daha çok hızlanması için e, idarenin, merkezi idarenin e, bu işi kolaylaştırıcı kanuni tedbirler alması lazım. Bir kişi gidiyor, e, müteahhitten daha fazla para almak için, menfaat sağlamak için yüzlerce insanın önünü kapatıyor. E, deprem olduğu anda o bina yıkılırsa ne olacak? Kişilerin ferdi olarak dava açması da engellenmelidir. E, dolayısıyla kentsel dönüşümün bir maddi yönü var. Bir de hızlandırılması için hukuk, yeni hukuki düzenlemesi gerekiyor. Bunun da İstanbul için çok önem arz ettiğini altını çizerek söylüyorum. İstanbul'da çok büyük bir tehlike var. Bu tehlikeyi görmemezlikten gelemeyiz.